Ne onu karıştırıyorsunuz? Diyorsun ki sen üç bin adam attın diyorsun. Dediğim bu. Ben de sana diyorum ki benim attığım adam geri dönmelerden sonra bin üç yüz seksen yedi. Hadi. Buyur.
Belediye başkanı olduğum bir yerde hiçbir kardeşimizi işten atmayacağız. Zeydan Başkan bir sürü adamı işten atacak deniliyor. Sevgili kardeşlerim, emeğiyle çalışan kardeşlerim, biz hayatımızın hiçbir alanında hiç kimseyi işten atmadık.
Ne onu karıştırıyorsunuz? Diyorsun ki sen üç bin adam attın diyorsun. Dediğim bu. Ben de sana diyorum ki benim attığım adam geri dönmelerden sonra bin üç yüz seksen yedi. Hadi. Buyur.
Belediye başkanı olduğum bir yerde hiçbir kardeşimizi işten atmayacağız. Zeydan Başkan bir sürü adamı işten atacak deniliyor. Sevgili kardeşlerim, emeğiyle çalışan kardeşlerim, biz hayatımızın hiçbir alanında hiç kimseyi işten atmadık.
Ne onu karıştırıyorsunuz? Diyorsun ki sen üç bin adam attın diyorsun. Dediğim bu. Ben de sana diyorum ki benim attığım adam geri dönmelerden sonra bin üç yüz seksen yedi. Hadi. Buyur. Ne onu karıştırıyorsunuz? Diyorsun ki sen üç bin adam attın diyorsun. Dediğim bu. Ben de sana diyorum ki benim attığım adam geri dönmelerden sonra bin üç yüz seksen yedi. Hadi. Buyur.